Geldik mi lan? Alo. Yayın var mı gençler? Rox'cum hoş geldin. Var mı yayın? Geldik değil mi? Sıkıntı yok. Arkadaşlar yayın geldik geldik. Tamam, okey. <coughs> Evet gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Işığımızı da açalım. Ne yapaysınız? Diyor. Yendi mi yemekler? İçildi mi çaylar? otuz saniye erken geldi, ne iş? <laughs> İşim vardı, hallettim geldim abi. Dedim ya bugünkü yayınında. Metro'yu oynayacağız diye. Ray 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 ray. Telif olduğu için müziği kendi ağzımla yapıyorum arkadaşlar. İdare edin. Pek bir şey yok. Oo, Zelox'cum on bir lira göndermiş. Kesene bereket kardeşim. Yanlışlıkla dislike attım abi. <laughs> Zelox'cum kesene bereket de katıla katılsaydın keşke abim be. Katılın düşmüş. Yalnız e, Botrix şu an herhalde daha gelmedi yayına. Beyefendiler te- teşrif ederlerlerse umuyorum ki ekrana da düşeceklerlerler. Lar. Bitmiş abim, bitmiş bitmiş. Kapatıyorum. Saniye. Yarına bir bakalım. Bakalım. Ben ufaktan oyunu da açayım. Arkadaşlar metroya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Barış görüşmelerine gidiyorduk. Götü kurtarmak için hatırlıyorsanız. Lan Frostpunk ikinin betası çıkıyor. Hoca. Heh, Botrix Efendi geldi. Hikayeyi ne iş? Daha iyi değil mi abim? Net net izleyin işte.
Yoksun görüşürüz. iki K cam gibi yayın Ahmetciğim. Tertemiz. Hadi bakalım. Devam.
He is not alone.
Yalnız değil.
The last.
O sonuncu değil. Onun heyecanlı ve değer.
I understand his excitement and wish to meet the others.
Ee, şey Karadenizli'nin tek olmadığını anlamıştık. Hatırlıyor musunuz? Karadenizliler tek değildi.
Wake them up.
O küçük çocuk ailesini bulmuştu.
He has agreed to wait a bit longer.
Şimdi biz o, o bize yardım edecek barış görüşmelerindeki ihaneti ortaya çıkartmak için, biz de onun ailesinin kurtulması için yardım edeceğiz.
He's going to try and help us. If we make it to the conference, the Dark One will be able to open up the thoughts of
Haydi bakalım.
Artyom, we already knew of Oktyabrskaya from Khan. And we did confront Moskvin on this. Yet he didn't even try to disprove it. He told that by sheer luck, their chemical defense squad was exercising nearby. And thus, despite some sacrifice, they were able to nip the starting epidemic in the Otherwise, it would have engulfed the whole of Metro.
Bu da ekmek alam gene afiyet olsun abi. Bu da şeyi savunuyor.
What can you say to that? Even I would have done the same.
But Colonel, it was Lesnitsky, their agent who stole a virus container from D six right before the outbreak.
So what? There's not a single living witness besides Artyom. Who'd believe the Order? We have the D six now. What if it was us who released the virus?
Ya sen ne anlatıyorsun oğlum? Virüsü yaymış adam haklı çıkaracak neredeyse.
But the Reds start to break through into Hans's territory. We could make Moskvin.
What can we do? We are not an army. We've less than a hundred fighters. Yes, Moskvin did gear up for war, but after Polis suggested that we share the wealth inside D six, he might actually agree to peace. And we must do everything to have that agreement signed.
Moskvin? What difference does he make? He's just a puppet in Korbut's hands.
Sadece korktum.
And while he's talking, Korbut's forces are encircling you. You'll seal this peace agreement with your blood!
What? You've got a better idea? You brought this ape here! What now? We're done with this. Let's go to the council hall.
Batuhan'cığım hoş geldin.
Follow me.
Hoca da maymun dedi şerefsiz. Ben bu herifi hiç sevmedim.
Permission to report, Colonel.
Denied. Urgent dispatch to D six Security Force Commander. Go to highest alert.
Ben sağa ya.
Instruct Korneev to proceed with... Well, he knows what to do.
Ben gidemiyorum.
God, please let this work out.
Bu zannediyor ki kendilerine virüsü yayan adamlarla anlaşma yapılabilecek gibi şey zannediyor herhalde.
Kızılat'ın lideri Yoldaş Moskvin'i çağırdı. Yoldaşlar, bu kelimeyi kullanmaktan çekinmiyorum sevgili dostlarım. D altıdan çıkan zenginliklerini dağıtmanın dolanı zavallı yeter dünyamızın gerçekleri ama konu değiştirmeden tüm metroyu kapsayan bir savaş.
Get ready, Artyom. Stay close to the little one.
Nerede ufaklık?
Hurrah, comrades! Let there be peace in the name of our children!
Evet arkadaşlar. <clears throat> Dananın duyruğu, dananın duyruğu, dananın kuyruğu kopuyor. İyi izleyin.
Calm! Are you out of your mind?
I know what I'm doing. Just believe in me. Just this one time.
Who are you? Guards! Take this man away.
Ranger, stand down!
Artyom, little one, it's your turn.
Evet, şimdi küçük çocuk düşüncelerini herkese gösterecek. Bak bak. Yani bizim Karadenizli bu. Seni hain seni. Üçkağıtçı. Nereye geldik lan? Okul gibi bir yer herhalde.
Comrade Moskvin, you must support me on this. Or else, some inconvenient details might surface concerning your brother's death.
Herkese izletiyoruz şimdi şu anda. Barış görüşmesinde olan herkese.
I overheard one conversation between your brother and his advisor about the threat you pose and ways to eliminate it.
Bunları hatırlıyorsunuz geçen bölümlerden.
What's the hell? Threat? We're brothers.
He thinks you feel bypassed, cheated.
Maxim, brother, I'm so pleased that we finally made up.
He fears.
It was a fight over nothing.
Bak bak kardeşi.
Let's have a drink.
Abi bu ayrı değil mi çocuksuz?
Sure, brother.
Çocuklu abi işte devamı. Aa, kardeşinin zehirlediği yeri kaçırdık.
It is unanimous. Maxim Leonidovich Moskvin has been...
Silent treatment. What are you looking at me with those honest eyes for?
Kapalı kapılar ardında bu görüşmeler var arkadaşlar. Bura kilitli.
Who wanted me dead? Korbut sold you out.
And now,
Yani kısacası öbür tarafın yaptığı ihaneti şu an çocuk herkese gösteriyor.
all because of you!
Evet dayı hadi.
Sorry? I'm so sorry, brother. There's no forgiveness for me.
Bunlar hep Amerikan'ın oyunları.
But even so...
Benim için bağışlanma yok. Pişman oldu lan kardeşini öldürdüğüne. Evet, bütün oyunu, bütün kirli çamaşırları Karadeniz'de döktü.
What? What was I...
Ve kazan kaynıyor şu anda.
Out loud? Ah, I see. So you gave me something. Just like I gave something to brother. Yes. Yes! I did. I poisoned him. But Korbut, I'm a fool. I thought he wanted to save me. And he just took the power.
Suyun altyazıyı.
Took me by the throat. And he's storming the D six now. And there's that virus. And if that falls into Korbut's hands, the end.
But you are the leader. Order him!
Call the troops back.
Barış görüşmeleri sıçtı.
Stall them at least. Buy some time to make a deal.
Çocuklu olan abi, çocuklu olan.
There's nothing more we can do here. Hurry! Faster! To the platform! Damn them, I'm not surrendering D six. Follow me!
D altıyı savunacağız arkadaşlar. Saldıracaklar ya. Oo, Juggernaut mı olacağız lan? Wow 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 wow, kıyafete bakın gençler. Juggernaut oluyoruz. Yo, normal asker kıyafeti giydim herhalde. Ha, tatlım kıymatlım da burada. Gel kız. Güle güle. Görüşürüz. Unutma beni. Bakıyor zaten, nasıl unutsun.
It will be bad for everyone if you lose.
Kaybedersen herkes için kötü mü olur?
I have to save them. My family.
O zaman onları kurtarmalıyım, ailemi. İyisin Artyom.
He is gone.
Son savaş.
What he could. And now he is gone to meet his kin. I Can't judge him for that. The remainders of humanity are finishing each other off in their final fight.
Karaderili gitti abi.
It is not his war. I hope he was able to forgive us.
Karaderili gitti ve biz de diyoruz ki inşallah beni affetmiştir yaptıklarım için. Ailesini falan öldürdük ya. Çocuğa bir şey olmadı. Çocuğu giydirdiler. Hani garip görünmesin diye. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, biz geldik. Şimdi de geçeyim. Gitsene. Burada mı savunacağız kankalarım? Çok fazla geri çekilmesi zorunda. Dışarıdaki ekip zor durumda galiba. Keleşimi çekerim, beklerim. Keleş nerede lan?
Well, Moskvin wasn't bullshitting this time. The Red Line's advancing on three sides. My brothers in arms, I am not a man for speeches, but here it is. You are the most dedicated, most courageous soldiers in the metro.
Vay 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 vay. <clears throat>
Each of you is worth five Reds. If you simply do the job you were trained to do, we'll win this battle.
Gaz verici konuşmalar savaş için.
Sparta, to battle!
Sparta! Koşun lan. Ben de böyle gaza gelecek adam değilim ama.
Demo squad, that's enough! Get back here!
Check your gear. Shoes tied, zippers up.
Oğlum çok büyük baskı savaş olacak herhalde ha.
Get ready, people.
X-Fight hoş geldin. Çok büyük savaş olacak ha herhalde. Oo. Korucu olmuşum. Büyük savaş dönecek arkadaşlar. Aa, herifler metro getirdi lan. Geliyorlar vallahi vaa diye ananın. Ben o bidonları görmüştüm ha patlayacak diye. Abi görme, görerek görmeden sıkıyorum bir şekilde ama öleceğim. Lan çekil önümden. Güzel vuruyorum, güzel. Siz de durun biraz. D altıyı savunacağız arkadaşlar. A, a. Kit bas. Aa şey attılar. Aa.
Büyük kayıp veriyoruz galiba. Aha Kaan'a bak, ahım benim.
Are you okay? He's been knocked out. Help him get out of here.
Kaan kassız maksız savaşıyor arası. Dürbün açamıyorum. Ama böyle bile vuruyorum ya. Dostum beni bir yere yığ da ateş edeyim ya. Oo.
We've got to fall back. We're in the crossfire. Try to move.
But what would that get us? What even more wounded?
Geberin.
All evacuated! Suppressive fire!
Suppressing fire da canım gitti. Kit de yok. Kit de yok. Ne yapacağım ben? Oo, herif direkt bana sıkıyor ha. O ne lan? Birini daha aldım. Kit verin la bir tane. Medkit. Medkit. Anam. Tank mı? Yok artık. Neredeler oğlum? Görmüyorum kimseyi. Yok be. Artyom bizim önüne şu tankların için. İkinci platform nere? Ve nasıl gideceğim oraya? Abi nereden gideceğiz? Atıyorum yaralanmışsın, korunacak bir yer. Tamam bulayım da ikinci platforma nasıl gideceğim ben? Bir tane kit bas. Oh Allah bereket. Tamam, nasıl gidiyoruz ikinci platforma? Buradan mı? Lan nereden? İkinci platforma ben nereden gideceğim ya? Oğlum hiç bu oyunu bilen yok mu? Söylesenize lan. Buralar kapalı.
Vallahi bulamıyorum yolu gençler.
Let's fall back.
He sure is. Artyom, the next Celadon's going to bury us. You've got to hurry.
Artyom başaramayacak diyor da gidecek yeri bulamıyorum abi. Şunu mu vuracağız? Abi ikinci platforma git dedin Allah aşkına. Oho. Çok güzel aldım.
Now that they don't have tanks.
They're falling.
Kaçamaz.
One!
Kaçamaz. Alırım.
You dumb Rangers!
He.
Don't get too cocky. They're still strong. Report the situation, Sergeant.
Colonel, wounded are out of the fire zone and headed to the evac point.
Well done. Regroup and get ready. They're going to go at it again any moment now.
Yes, sir.
Dışarı çıkacağız galiba. Yes sir, yes sir. Nereye gidiyoruz? Keleşim nerede? Ha. Geri mi geliyorlar lan? Oo, işler karıştı. Göremiyorum ki kimseyi. Koruyun beni azıcık ya. Vurduğumu yıkıyorum. Sizin gibi değilim. Azıcık koruyun. Oğlum. Kaç kill aldığımı henüz sayamadım. Koruyun beni. Yalnız bir şey diyeceğim. Gelin lan. Nerede?
Nereye sıkıyorsunuz oğlum? Aa, şeyin arkasındalar. Barikat kurmuşlar. G G kardeşim, hepinizi alacağım. Geliyor lan. E, ölün artık. Oo, flamethrower lan. Bir tane kaldı galiba. İşte bu kadar.
Well, looks like we did it.
Başardık. İyi iş millet.
Great job, everyone. Listen up, people. I hoped it wouldn't come to this, but it did, so... Fuck. The facility is rigged for demolition. I gave the order back in Polis. Now that we've lost D six, our only option is to destroy it.
B altıyı havaya mı uçuracağız? Niye öyle bir şey yapıyoruz?
Count us in, sir. What the hell? Nobody lives forever.
Evet, nereye gidiyoruz?
What the hell is this?
Ne oluyor bu? Şey niye kayıyor?
Shit! Not again!
Oha! Adamlar tren soktu içeri en sonunda. Mantıklı bir hareket gerçi. Her yerde ray olduğunu düşünürsek. Tam düşünebilirdim. Kalk Artyomska.
Secure the perimeter! Cover the exits! Stay alert, men!
Save your voice, Kirillov. Here, there are only dead Spartans.
Abo, oğlum bizi ele geçirdiler.
I feel a bit like Xerxes. What an unforgivable waste of men and resources. So many good soldiers lost. And for what? Police station? The council? Ah, well. All are cleansed by the fires of revolution. What a pleasant surprise, Colonel Miller. Oh, what remains of you?
Ayağı kopmuş albayın.
Artyom, it is time.
And who might this be? Ah, the resourceful young man. Tell me, Artyom, savior of the Metro, where are you going?
Seni havaya uçurmaya kardeşim.
Ah, stop him!
Don't be afraid. There is nothing to be afraid of now.
Bak. Şeyi kurtardık ama içeri giremediler.
And that's how your papa defeated our enemies and saved the metro.
Was my papa brave?
The bravest of us all, because he was never afraid to embrace the things he didn't understand.
And where did the dark ones go, Mama?
Away to a safe place. But they promised to come back.
Karadenizliler de uzağa gitmişler. Ya be. Hoşça kal kardeş. Hoşça kal. Teşekkür ederim yardımların için. Sen olmasan kurtaramazdık metroyu. Hoşça kal. Valla güzel oyundu ya. Yani ben bunlara bayılıyorum zaten de. Bundan sonraki şey mi? iki bin kaç oluyor abi? Bundan sonraki serimiz İyi mi Böş'cüm, sen nasılsın? Yavşak artıyor için saygı duruşu. Hmm. Bunlar oyun yapmıyor mu daha ya Deep Sea? Güzel oyun yapıyor. iki bin otuz üç. Oynadık ya oğlum onu. Batuhan biliyordur. <clears throat> Batuhan bundan sonraki hangisi kanka? Banladılar beni YouTube'da. Niye?
iki bin otuz dört oyununda bunun senaryosu stüdyoda yazılmış. Oğlum güzel oyun. Neyse gençler, Kick'e geçiyoruz. Bir serinin daha sonuna geldik. İzleyen izlemeyen herkese teşekkür ediyorum. Biraz sonra de